Bianca Stella ile kapı ve pencereler nasıl boyanır? Bianca Stella ile çelik kapı, Amerikan panel kapı, ahşap, PVC kapı ve pencerelerinizi kolayca yenileyebilirsiniz. Uygulama için gerekli malzemeler, uygulama yapılacak zemine göre moher rulo veya yumuşak uçlu kadife vernik rulo ve ipek fırçadır. Uygulama yapılacak yüzeyler her türlü toz, kir ve yağdan arındırılmalı, gerekli durumlarda zımpara yapılmalıdır. Boya yapılacak yüzeylerde oynayan, kalkan, kabaran bir parça varsa onarılmalıdır. Boya işlemine geçmeden önce kulp ve kilit gibi parçaları sökerek daha iyi sonuç alabilirsiniz. Zemin hazırlığı ile ilgili daha detaylı bilgi için Bianca Stella Boya Uygulama Öncesi Zemin Hazırlığı Nasıl Yapılmalıdır adlı videoyu inceleyebilirsiniz. Stella kullanıma hazırdır. İnceltilme işlemi yapılmadan homojen hale gelinceye kadar karıştırın. Yeterli miktarda boyayı uygun bir tepsiye dökün. Yüzeyde en iyi sonucu veren moher rulo ya da yumuşak uçlu kadife vernik rulo ve rulonun ulaşamadığı dar ve çıkıntılı alanlarda ipek fırça yardımıyla birinci kat uygulamasını tamamlayın. Fırça ve rulonuzu yeteri kadar boyayla doğru açılarda kullanmak yüzey düzgünlüğü için çok önemlidir. Boyanızı yüzeye uygun oranda yedirin ve kuruyan noktalarda tekrar fırça ve rulo darbesi yapmamaya özen gösterin. Uygun hava koşullarında 2-3 saat sonra ikinci kat uygulamasına geçebilirsiniz. Bianca Stella'nın 1 litresiyle 10-12 metrekare alanı çift kat boyayabilirsiniz. Bianca Stella Boya, su ve kimyasal dayanımı sayesinde koruyucu vernik, mükemmel yapışma mukavemeti sayesinde astar gerektirmez. Stella boya uygulaması bittikten sonra uygulama alanında uzun ömürlü ve mükemmel sonuca ulaşabilmek için Bianca Stella uygulama sonrası dikkat edilmesi gerekenler nelerdir videosunu izleyebilirsiniz. Bianca Stella, her yeri boya, her şeyi boya.